Ben açılışı yapayım. Çok da fazla meşgul etmeden başkanıma sözü vereceğim. Efendim, hepiniz hoş geldiniz. İyiler Hareketi'nin cesur üyeleri, değerli basın mensupları. Basın mensupları için artık buraya gelmek bir alışkanlık oldu. Başka habere gitmeden önce buraya uğruyorlar. <laughs> Ne mutlu bize. Birdik, bin olduk, bindik, milyonlar olduk. Seçime girdik, %10 oy aldık. Milletvekillerimiz oldu. Genel Başkanımız bize muhalefet nasıl yapılırı bütün millete gösterdi. Önce de bize dedi ki evladım dedi, biz nasıl çalışıyorsak, bizim üstümüz başımız nasıl terliyorsa siz de çalışacaksınız, terleyeceksiniz dedi. Çalışanın, hak edenin, emeğinin karşılığını aldığı bir sistem istiyoruz biz. Bizim aklımızda bir müteahhit değişikliği değil, bir zihniyet değişikliği var. Bu ülkenin umudu olduk. Bu umudun da fotoğrafı oldu İYİ Parti. Bugün de bir başka milletvekili aday adaylığı açıklamasıyla karşınızdayız. Gülşah Başkanım benim Altınova'dan ilçe başkanımdı. Kendisi bugün milletvekili aday adayı. Allah çıktığı yolda muvaffak etsin. Bizler bugün itibariyle 8 oldu milletvekili adayı sayımız. Bizler bütün adaylarla adaylarımız açıklandıktan sonra gene aynı şevkle, aynı heyecanla çalışacağız. İnşallah kim aday olursa da biz aday olmuş gibi çalışacağız. Bütün inancımız bu. Derdimiz halka inmek. Buraya da pazar yeri esnaf ziyaretinden geliyoruz. Sahadaki tek partiyiz Yalova'da. Sahadayız. Bütün partiler, il başkanları vekil olma yarışına girdi biz hariç. Biz dedik ki önce teşkilat, ondan sonra biz. Gülşah Başkanım, ben rol çalmayayım.
Tamam.
Bugün senin günün. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun lütfen.
Sağ olun. Değerli basın mensupları, Sayın İl Başkanım, ilçe başkanım, başkanlarım, değerli üyelerimiz, misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle yakın geçmişte yaşamış olduğumuz deprem ve sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başın sağ olsun diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına acil şifalar diliyorum. Şöyle ilerlemek istiyorum. Siyasallaşmanın kurumun kalmadığı, liyakatın kalktığı, hukukun ve adaletin işlemediği bir ülke durumuna geldik maalesef.
40 yıldır beni doyuran ve barındıran Yalova'ya vefa borcumu ödemek ve hali hazırdaki zor günlerinde ayağa kaldırmak adına, üstüme düşen görevi yerine getirmek adına mutfağında çalıştığım, emek verdiğim iyiler ailesinde sorumluluk almaya karar verdim. 20.03.2003 Pazartesi günü Yalova Milletvekili aday adaylık başvurumu resmi olarak merkezimize yaptım. Sizlerin huzurunda da Yalova Milletvekili aday adaylığımı açıklamak isterim. Diğer aday adayı arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Adayımız, partimizin adayı kim olursa olsun hep beraber çalışacağıma söz veriyorum. Bununla ilgili hiçbir ilişkisi olmasın. Çünkü önümüzde önemli bir seçimimiz var. Güzel, değerli ve önemli bir seçimimiz var. Ben kazanacağımıza inanıyorum. Güzel başarı getireceğiz Yalova adına da. Bunun dışında ufak sizden teşkilatta aldığım görevlerden ve çalışma hayatımdan da bahsetmek istiyorum. 99-2021 yılları arası ülkemizin ileri gelen isim vermek istemem firmalarında, şirketlerinde yönetici olarak çalıştım. Yaklaşık 21 yıllık bir görev aldım. 21 yıl boyunca gençlerle, genç kadınlarla ve genç erkeklerle çalıştım. Yaklaşık 2000-3000'i bulmuştur bu sayı. Bundan kazandığım insan ilişkilerimin iyi, teşkilatlanmamın iyi, insan yetiştirmenin ve ekip çalışması ruhunun kazandığım bir yaşam hayatım oluştu. Bu çalışma hayatından sonra 2021'den itibaren Altınova İlçe Başkanlığı görevini devraldım. Yaptığımız kongre sonucu ilçe başkanlığına seçildim ve görevi devraldım. O günden bugüne kadar da ilçe başkanlığı görevini ilerlettim. Orada kurmuş olduğumuz beldemiz, 3 beldemiz var. Kaytazdere ve Subaşı beldelerimizi kurduk, teşkilatlarımızı kurduk. Güzel çalışmalar yaptık. Genel Başkanımız Meral Akşener'i ağırladık. Milletvekillerimizi ağırladık. Köy ziyaretlerinde bulunduk. Güzel çalışmalar yaptık. Güzel bir noktaya getirdik. Bundan sonraki süreçte de diğer arkadaşım, teşkilat arkadaşlarım görevi devraldılar. Tabii ki yine hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Bunun dışında yarın başlayacak olan mübarek Ramazan ayında birlik, beraberlik, bereket getirmesi dileğiyle hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar elinize, kolunuza, yüreğinize sağlık. Geldiğiniz için teşekkür ederim.